Merhaba arkadaşlar. Bugün e, periyodik sistemle konu anlatımı yapacağız. Dördüncü ünite birinci bölüm periyodik sistem. Element nedir? Elementle başlayalım. Kendinden daha basit maddelere ayrılamayan saf maddelere element denir. Yapısında ise tek cins atom bulunur. E, elementler sembollerle gösterilir. Elementin element sembolünün ilk harfi büyük harf, İkinci harf ise küçük yazılır arkadaşlar. Örneğin büyük A, küçük G. Bu gümüşün sembolüdür. Gümüş elementinin sembolü. Elementlerin belirli bir yoğunluk değerleri vardır. Erime ve kaynama sıcaklıkları sabittir. Homojen maddelerdir. Kimyasal ve fiziksel yöntemlerle daha basit maddelere ayrılamazlar. Bilinen yüz on sekiz tane element bulunmaktadır. Periyodik tablo nedir? Periyodik tablo, elementleri benzer özelliklerine göre sınıflandıran tabloya periyodik tablo diyoruz. Periyodik tabloda elementler sertlik, kırılganlık, iletkenlik, fiziksel hal, parlaklık, iyon yükü, yalıtkanlık, kimyasal özellik gibi özelliklerine göre sınıflandırılmıştır. Periyodik sistemin tarihine bakalım. Bunun için birkaç tane bilim insanları var. Önce bilim insanlarının yaptığı çalışmalarla başlayacağız. Johann Döbereiner elementlerle ilk çalışmayı bin sekiz yüz yirmi yedi yılında yapmıştır. Elementleri üçlü gruplar, üçlü gruplar halinde sıralamıştır. Lityum, sodyum ve potasyum ve benzer özelliklere sahiptir ve aynı gruptadır. İkinci bilim insanı ise Alexandre Beguyer de Chancourtois. Benzer özellik gösteren elementleri dikey ve sarmal olacak şekilde sıralamıştır. Bu listede bazı iyon ve bileşiklere de yer vermiştir. John Newlands ilk altmış iki elementi atom ağırlıklarına göre atom ağırlıklarına göre sıralamıştır. İlk sekiz elementten sonra gelen elementlerin tekrar ettiğini ve bunu müzikteki oktav kanununa oktav kanununa benzetmiştir. Lothar Meyer ve Dmitri Mendeleev ise aynı dönemde birbirinden habersiz olarak elementleri sınıflandırmışlar ve aynı sıralamayı bulmuşlardır. Meyer elementleri benzer fiziksel özelliklerine göre, Mendeleev ise artan atom ağırlıklarına göre sıralamıştır.
Bir diğer bilim insanı Henry Moseley elementleri artan atom numarasına göre, göre sıralamıştır. Glenn Seaborg ise periyodik tabloya iki satır daha ekleyerek son şeklini vermiş. Bakın şuradaki iki satır daha ekleyerek periyodik tabloya son şeklini vermiş. Periyodik tablonun özelliklerine bakacak olursak periyodik tabloda arkadaşlar yedi tane periyot var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. on sekiz tane grup var. bir A grubu, iki A grubu, üç A, dört A, beş A, altı A, yedi A ve sekiz A. Sarı ile gösterilen yerler metal, metal grupları. Yeşil ile olan yarı metaller. Mavi ile ise ametallerdir arkadaşlar. Ametallerin özel bir grubu daha var. O da sekiz A grubunda bulunan soy gazlar. Periyodik tablonun özelliklerine bakalım. Periyodik tabloda elementler atan, artan atom numaralarına göre dizilirler. Periyodik tabloda yatay sıralara periyot, dikey e, yedi tane yedi adet periyot bulunur. Periyodik tabloda yedi adet periyot bulunur. Periyot, periyodik tabloda dikey sıralara grup denir. Ve periyodik tabloda on sekiz tane grup bulunur. Bu grupların sekiz tanesi A grubu, on tanesi B grubudur. Aynı periyotta bulunan elementler katman sayıları aynıdır. Sağa gidildikçe proton sayıları artar. Aynı grupta bulunan elementler benzer kimyasal özellik gösterirler. Aynı grupta bulunanlar. Aynı gruptakilerin aşağı doğru inildikçe katman sayıları da artıyor. Bazı grupların özel adları vardır. bir A grubu alkali metaller denir. Alkali metaller. iki A grubuna toprak alkali metaller denir. yedi A grubuna halojenler denir. sekiz A grubuna soy gazlar ve diğer adıyla asal gazlar. B gruplarına ise geçiş metalleri deniyor. Burada bir notumuz var. Not: hidrojen ametal olmasına rağmen bir A grubunda bulunmaktadır arkadaşlar. Evet, bir A grubu alkali metaller olmasına rağmen hidrojen bir A grubunda yer almaktadır. Bu da bir istisnamız.
Şimdi elementleri sınıflandırmaya bakalım. Metallerle başlıyoruz. Metaller bu gördüğünüz gibi pembe renkli tablo, bütün elementler, hatta periyodik tablosunun e, tablonun yarısından fazlasını elementler oluşturur arkadaşlar. Özelliklerine geçecek olursak tel ve levha haline getirilebilir. Yani işlenebilir. Tel e, şekil verilebiliyor metallere. Isı ve elektriği iletebilirler. Oda koşullarında civa hariç hepsi katıdır. Civa ise tek sıvı metaldir. Yüzeyleri parlaktır ve ışığı yansıtırlar. Periyodik tablonun genellikle sağ pardon sol tarafında yer alırlar. Doğada tek atomlu yani atomik yapı yapıda bulunuyorlar. Yani e, atom modelini çizecek olursak hem katı şeklinde hem de atomlar arasında herhangi bir kimyasal bağ yoktur arkadaşlar. Elektron verme eğilim, eğilimleri yüksektir. Çünkü e, metaller element, e, elektronları sevmezler, daima vermek isterler. O yüzden devamlı elektron verme eğilimleri yüksektir. İşlenebilir ve dövülebilirler. Yani işlenme özelliği bıçak, kılıç, çatal gibi işlenme özelliği vardır. Kendi aralarında bileşik oluşturmazlar. Alaşım adı denilen karışımlar oluştururlar. Çelik, bronz, tunç ve benzeri gibi. Sadece ametallerle iyonik bağlı bileşik oluştururlar. Kararlı hale gelmek için de artı yüklü iyon yani katyonu oluştururlar. Neden katyon oluştururlar? Dediğim gibi elektronları sevmiyorlar. O yüzden elektronları ver, verdiklerinden dolayı artı yükler eksilerin, eksilerin sayısını geçiyor. Bu durumda da katyon oluşuyor. Ametaller ise tel ve levha haline gelemezler. Isı ve elektriği iletemezler. Oda koşullarında katı, sıvı ve gaz halinde bulunabilir. Yani üç halde de bulunabiliyorlar. Yüzeyleri mattır ve ışığı yansıtmazlar. Periyodik tablonun genellikle sağ tarafında yer alırlar. Doğada molekül halinde bulunurlar. Elektron alma elektron alma eğilimleri yüksektir. Ametallerde elektronları çok severler. Daima elektron alırlar. Elektron vermezler arkadaşlar. Kendi aralarında ve diğer ametallerle kovalent bağlı bileşik oluşturabilirler. Metallerle iyonik bağlı bileşikler oluştururlar. Kararlı hale gelmek için de eksi yüklü elektron aldıkları için elektron sayısı protonu geçer ve bu durumda eksi yüklü iyon yani anyonu oluştururlar.
Ametaller gördüğünüz gibi mavi renkli. Periyodik tablonun genellikle sağ, e, sağ tarafında, burada da sol taraf dersek periyodik tablonun genellikle sağ tarafında bulunuyorlar. Yarı metallere bakacak olursak tel ve levha haline gelebilirler. Isı ve elektriği ametallerden iyi, metallerden de kötü iletirler. Oda koşullarında katıdırlar. Yüzeyleri mat veya parlak olabilir. Bazı özellikleri metallere, bazı özellikleri ametallere benziyor. Periyodik tablonun metal ile ametal arasında bulunurlar. Doğada tek atomlu yani atomik halde bulunurlar. Kimyasal özellik bakımından ametallere, kimyasal özellik bakımından ametallere, fiziksel özellik bakımından da metallere benzerler. İlk yirmi elementin içerisinde bor, silisyum olmak üzere iki tane, periyodik tabloda ise toplamda sekiz tane yarı metal bulunuyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeşil renkli bölüm yarı metal grubu, bor, silisyum, germanyum, asetin gibi e, yarı metaller periyodik tabloda bulunuyor. Gelelim soy gazlar, diğer adıyla asal gazlar. Periyodik tablonun genellikle bakın sağ tarafında en sağdaki sekiz A grubunda bulunuyorlar. Sarı renkli. Periyodik tablo en sağda sekiz A grubunda bulunurlar. Oda şartının tamamı gaz halinde bulunur. Doğada tek atomlu halinde bulunurlar. Elektrik ve ısıyı iletmezler. Kararlı yapıdadır ve elektron alıp vermezler. Bunlar e, katmanları tamamen dolu arkadaşlar. Katmanları tamamen doludur. Bu yüzden elektron alıp vermezler. Elektron alıp vermediklerinden dolayı e, kimyasal bağ oluşturamazlar. Son katmanlarında helyumun iki, neon ve argonun da sekiz elektronu vardır. Katmanları tamamen doludur ve bu yüzden hiçbir element ile bileşik oluşturmazlar. E, bileşik oluşturmadıkları için de herhangi bir tepkime de vermiyorlar arkadaşlar. Şimdi periyodik tabloda soldan sağa doğru gidildikçe atom numarası ve diğer olaylara bir göz atalım. Atom numarası artar. Periyot numarası değişmez. Bakın burada diyelim ki birinci periyot. Buradaki de birinci periyottur. Buradaki de birinci periyottur. Dolayısıyla periyot numarası değişmiyor arkadaşlar. Grup numarası artar. bir A, iki A, üç A, dört A gibi ilerliyor. Elektron verme eğilimi azalır. E, periyodik tabloda sağ, sağ tarafta ametaller bulunduğu için elektron verme eğilimi azalıyor. Ama, e, ametal özellik arttığından dolayı elektron alma eğilimi artıyor.
Metal, e, sağ tarafta metaller az olduğundan dolayı metalik özellik azalır. Ametaller yoğun bulunduğundan dolayı ametalik özellik artıyor. Atom ağırlığı artar, proton sayısı arttığından dolayı proton sayısı arttığından dolayı atom ağırlığı da artar. Son katmandaki elektron sayısı yani değerlik elektron sayısı artar. Zaten e, son katmandaki elektron sayısı arkadaşlar grup numarasını verir bize. Grup numarası arttığı için son katmandaki elektron sayısı da artıyor. Atom çapı da azalır. Yukarıdan aşağıya doğru gidildikçe peki neler değişiyor? Atom numarası artar. Periyot numarası artar. Grup numarası değişmez. Çünkü aynı gruptayız. Aynı grupta olduğumuz, olduğumuzdan dolayı grup numarası değişmiyor. Elektron verme eğilimi artıyor. Elektron alma eğilimi azalıyor. Elektron verme genellikle e, metallere ait bir özellik olduğundan dolayı metalik özellik artar. Elektron alma e, eğilimi azaldığından dolayı ametalik özellik de azalır. Atom ağırlığı artar proton sayısı arttığından dolayı. Son katmandaki elektron sayısı değişmez. Çünkü son katmandaki elektron sayısı bize grup numarasını verecektir. Grup numarası değişmediğinden dolayı son katmandaki elektron sayısı da değişmez arkadaşlar. Atom çapı da artar. Peki periyodik tabloda elementler yeri nasıl bulunur? İlk önce nötraldeki elementlerin elektron dizilimi yapılır. Elektron dağılımında katman sayısı periyot numarasına eşittir. Son katmandaki elektron sayısı ise grup numarasını veriyor arkadaşlar. Atomun en dış katmanında bulunan elektron sayılarına ise değerlik elektron sayısı denir. Birinci periyotta en fazla iki elektron, ikinci periyot en fazla sekiz elektron, üçüncü periyotta ise en fazla sekiz elektron bulunabilir. Bir örnek yapacak olursak on dört atom numaralı silisyum ele-, elementinin elektron dizilimi yapalım. Hemen birinci katmana iki elektron, en fazla iki alabilir. İkinci katmana sekiz, üçüncü katmana da dört. Buradaki sayı değerlerinin toplamı buradaki on dört sayısını vermek zorunda. Dolayısıyla iki, sekiz, on, dört daha on dört, evet veriyor. Bu durumda bir, iki, üç. üç tane katmanı var. Katman sayısı bize periyot numarasını veriyordu. O halde üçüncü periyot. En son katmandaki elektron sayısı dört tane elektron var. O da bize grup numarasını verecektir arkadaşlar. Grup numarası. O halde o da üçüncü periyot dört A grubunda. Şimdi diğer elementlerin ilk yirminin bir elektron dizimini birlikte yapalım. Hidrojen, Hemen çiziyorum. bir. Bir tane katmanı var. Bir tane elektronu var. Bir tane de protonu var. Dolayısıyla buradaki bir element no proton sayısını veriyor arkadaşlar bize aynı zamanda. O halde periyodik tablodaki yeri birinci periyot bir A grubu. Helyuma bakalım. iki. Yine aynı şekilde bir tane periyot çizdik. Birinci periyot. Yalnız burada özel bir durum var. E, helyum katmanı tamamen dolu olduğu için katmanı tamamen dolu olan elementlerin hepsi sekiz A grubunda yer alır arkadaşlar. O yüzden burada bir istisna var. Bunu unutmayın. sekiz A grubu. Lityuma bakacak olursak lityum üç numaralı element. Birinci katman iki, ikinci katman bir. O, o halde e, iki tane katman çizdim. İkinci periyot diyorum. Son katmanına bakıyorum. bir A grubu. Sıra geldi berilyuma. dört numaralı element. Birinci katman iki, ikinci katman iki. iki tane çizdim. O zaman ikinci periyot. Son katmanına bakıyorum. iki tane var. O zaman iki A grubu. Bora bakalım. beş numaralı element. Birinci katman iki. Bakın arkadaşlar daima birinci katmana ikiden fazla element elektron yerleştiremezsiniz. O yüzden ikinci, ikiden fazla yerleştirdikten sonra ikinci katmana geçmeniz gerekiyor. İkinci katma, katmana geçiyoruz. Ona da üç yerleştiriyorum. İkinci periyot. Son katmana baktım. üç A grubu. Karbona geldi sıra. altı numaralı element. Birinci katman iki, ikinci katman dört. İkinci periyot dört A grubu. Sıra geldi yedi numaralı element azot. Birinci katman iki, ikinci katman beş. Yani o zaman ikinci periyot beş A grubu. Gelelim sekiz numaralı element oksijen. Birinci katman iki, ikinci katman altı. Toplamda bakın sekiz veriyor. İkinci periyot altı A grubu. Son katmanda altı tane var. Flora bakalım. Flor dokuz numaralı element. Birinci katman iki, ikinci katmansa yedi. İkinci periyot yedi A grubu. on numaralı elemente geldik. Neon.
Birinci katman iki, ikinci katman sekiz. Bakın ikinci katman da dolduğuna göre bu e, neon sekiz A grubunda yer almalı. İkinci periyot sekiz A grubu. Bakın son katmanda sekiz tane var. Sodyum elementine geldi sıra. Birinci katman iki, ikinci katman sekiz, üçüncü katman bir. üç, e, ikinci katmanı maksimum sekiz yerleştirdiği için bu sefer sekizden fazla yerleşe, yerleşemeyeceği içinden bu yüzden de üçüncü katmana geçiyorum. iki, sekiz daha on. En son katmanda bir tane yerleştiriyoruz. Toplamda on bir tane elektronu yerleştirmiş olduk. O sebeple üçüncü periyot bir A grubu. Magnezyuma sıra geldi. Magnezyum on iki. Birinci katman iki, ikinci katman sekiz, üçüncü katmansa iki yerleştiriyorum. Üçüncü periyot iki A grubu. Sıra geldi alüminyuma. Birinci katman iki, ikinci katman sekiz, üçüncü katmansa üç elektron yerleştiriyorum. Üçüncü periyot üç A grubu. Silisyum yapmıştık, bir daha yapalım. Silisyum on dört numara element. Birinci katman iki, ikinci katman sekiz, üçüncü katmansa dört elektron yerleştiriyorum. Üçüncü periyot. Son katmanda ise dört tane elektron var. O zaman dört A grubu. Gelelim on beş numara element fosfor. Birinci katman iki, ikinci katman sekiz, üçüncü katmansa beş elektron yerleştirdim. Üçüncü periyot beş A grubu. on altı numara kükürt. Birinci katman iki, ikinci katman sekiz, üçüncü katman altı yerleştiriyorum. Üçüncü periyot altı A grubu. Gelelim klor elementine. on yedi nolu klor elementi. Birinci katman iki, ikinci katman sekiz, üçüncü katman yedi elektron yerleştiriyorum. Üçüncü periyot yedi A grubu. Gelelim on sekiz numara elementimize. Argon. Birinci katman iki, ikinci katman sekiz, üçüncü katman sekiz. Arkadaşlar üçüncü katmanı da tamamen doldurduk. O zaman üçüncü periyot sekiz A grubu.
Gelelim potasyum on dokuz numara elementimize. Birinci katman iki, ikinci katman sekiz, üçüncü katman sekiz. Arkadaşlar üçüncü katmanı sekizden, e, sekizden fazla yerleştiremem. Bu yüzden dördüncü katmanıma geçiyorum. O da bir elektron yerleştirmiş oluyorum. O halde bir, iki, üç, dört tane katman çizdiğim için dördüncü periyoda geçmiş oldum. Dördüncü periyot bir A grubu. Kalsiyum elementi yirmi numara element. Birinci katman iki, ikinci katman sekiz, üçüncü katman sekiz ve dördüncü katmana da iki elektron yerleştiriyorum. Dördüncü periyot iki A grubu. Evet arkadaşlar, elektron dizilimleri bu şekilde. Videomu izlediniz. Bugünlük bu kadar. Periyodik cetvel, periyodik sistemle ilgili anlatacağım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz.